Vallahi yakıyor değil.
Elini yüzüne sürme.
Tamam
Tamam. Ayrıl. Ayrıl. Hemen yüzüne su tut hemen.
Ayşe gözüne şey yapma.
Şimdi Allah şey bir rüzgarını götürmüş.
Hayır ya, istemiyorum. Ağzıma girdi.
Dikkat et. Bekle, bekle. Bekle, bekle ya, bekle. Ayrıl. Yavaş, yavaş. Ayrıl, ayrıl, tamam. Hemen su, hemen su.
Ağaç.
Bekle. Güzel. Ayrıl.
Ayrıl.
Dikkat et. Ayrılın.
Kızım.
Gerek vatandaşlarla gerek esnaflarla göreviniz esnasında zaman zaman çeşitli zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Kolluk kuvveti olduğunuz için de devletin bu da size vermiş olduğu bir yetki dahilindedir. Bu sebeple belediye başkanlığınızın bize olan müracaatı bizim de Emniyet Genel Müdürlüğümüzden aldığımız yetki ve e, karar neticesinde İzmir'den gelen komiser yardımcısı arkadaşımız bu işin uzmanı size gerekli teorik ve pratik eğitimi vermiş durumda.
Burada uygulamalı olarak gördük. Eğer biz bunu yemeseydik ilk yardımın ne olduğunu ve bunu yiyecek kişilere nasıl ilk yardım uygulayacağımızı bilemeyecektik ama uygulamalı olarak gördük. Hani iki açıdan önemli. Birincisi kullanırken kırk kere düşüneceğiz. İkincisi de kullanıldıktan sonra hem maruz kalan kişi hem de biz de maruz kalabiliriz. İlk yardımın nasıl olması gerektiğini öğrenmiş olduk.
Eğitimde İzmir'den gelen komiser yardımcımız Çaydaş Bey'in vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda güzel bir eğitim oldu. İlk yardım bilgilerini aldık. Yapıldıktan sonra nasıl hareket etmemiz gerektiğini öğrendik. Gayet de başarılı oldu.
Eğitim çok başarılı geçti, geçtiğine inanıyorum. Ee, bu biber gazı gerçekten zabıtamız için, bizler için e, şart olan bir şeydi. E, ayrıca uygulama olma olması daha güzel. En azından e, aldığımız ilk yardım dersleriyle kendimizi nasıl e, bu biber gazından koruyacağımızı, e, aynı zamanda vatandaşın bu biber gazını yediği zaman, e, vatandaşa sıkıldığı zaman neler hissedebileceğini öğrendik.
Tamam, yeter. Bak dağılmaz.